Fatih Medreseleri'nden asıl soykırımcılara sert mesaj. Günlerdir bir tartışmadır gidiyor. Amerikan Başkanı Barack Obama soykırım diyecekti, demeyecekti şeklinde. En sonunda Amerikan Başkanı Barack Obama soykırım demedi de büyük felaket dedi. Dese ne olur, demese ne olur? Onların ifadelerine göre mi biz soykırım yapmış ya da yapmamış olacağız? Tarihi onlar mı yaşadılar veya yazdılar? Amerika ve Avrupa'nın her biri mazlumlara yaptıkları soykırımları unutmuşlar da sıra bize mi gelmiş? Bize soykırımcı diyen Ermenistan'ın daha çok kısa bir süre önce Hocalı'da yaptığı katliamın kanları kurumadı. Amerika Kızılderililere ve Zencilere, Fransa Cezayirlilere, Sırbistan Bosna Hersek'e, İtalya Libya'ya, Almanya Yahudilere, Rusya Kırım ve Tatar Türklerine, Çin Doğu Türkistanlı kardeşlerimize soykırım uygulamadılar mı? Onlar kendi yaptıkları soykırımları görmeyip de bize mi çamur atıyorlar? Bugün Amerika ve Avrupa'nın başta Orta Doğu olmak üzere dünya üzerinde uyguladığı ve adını da yeni dünya düzeni diye koyduğu uygulamalar soykırım değil de nedir? Kendi menfaatleri için silah ve petrol lobilerini daha da zenginleştirebilmek adına gözlerimizin önünde her gün yüzlerce, binlerce katledilen masum çocuk, kadın ve sivilleri öldürenler hala soykırım işlemeye devam etmiyorlar mı? Bosna, Irak, Suriye, Filistin, Afganistan, Pakistan, Myanmar ve daha nice ülkelerde vahşice işlenen veya işlenmeye devam eden soykırımları görmeyip de 100 sene öncesinin tarihi olaylarını tek taraflı ve yanlı olarak ortaya koymak kesinlikle Türkiye üzerinde oynanan bir oyundan ibarettir. Bu oyunun Türkiye'yi yalnızlaştırmak ve dünyaya kötü göstermek için uygulanan bir oyun olduğunu anlamamız gerekir. Kısacası hınzırdan post, gavurdan dost olmaz ifadesinin gerçeğini tekrar tekrar yaşamaktayız. Bizler Amerika, Avrupa ve diğer soykırımcı devletlerin sözlerine ne kadar itibar edersek bu olayları, bu tartışmaları yaşamaya devam edeceğiz demektir. Biz aslımıza, dinimize, kitabımıza, Allah'ımıza, peygamberimize dönmediğimiz müddetçe Avrupa ve Amerika'nın söyledikleri bizim için önem arz etmeye devam edecektir. Ne zaman ki biz kendi değerlerimize ve tarihimize yönelirsek o zaman bunların ifadeleri yok hükmünde kalacaktır. Esasen ellerinden hala mazlumların ve Müslümanların kanları damlayan Avrupa ve Amerika'nın bizim şanlı ve tertemiz tarihimizi değil, bizim onların zulümler ve soykırımlarla dolu tarihlerini ve bugünün zulümlerini sorgulamamız lazım. Dünya bunların zulümlerini gördü de, anladı da, onların zulümleri bitti de sıra bize mi geldi? Onların ellerinde hala Müslümanların kanı damlamaya devam ediyor. Bizim tertemiz tarihimize leke sürmeye çalışsalar dahi güneş balçıkla sıvanmaz ifadesi gereğince bunların sözleri boş kalacaktır. Her platformda bizim yetkililerimiz onlara sesleniyor. Gelin arşivleri açalım. Tarihçiler ellerindeki bütün bilgi ve belgeleri ortaya koysunlar. Biz bundan korkmayız ve çekinmeyiz. Bilakis memnun oluruz dedikleri halde onların tarihi olayları siyasi bir tartışma malzemesi yapmaları ve tarihleriyle yüzleşmekten çekinmeleri aslında yapmış oldukları propagandaların yalan olduğunun en büyük kanıtıdır. Bizim tertemiz bir mazimiz, şanlı bir tarihimiz vardır. Obama ya da hangi devlet başkanı olursa olsun onların tezkiye etmelerine bizim ihtiyacımız yoktur. Zaten onlar bu açıklamalarıyla bizi değil, kendilerini temize çıkarmak için ve işledikleri vahşetleri örtbas etmek için böyle açıklamalar yapıyorlar. Tarihine, milletine, vatanına sahip çıkmak bizden, muvaffakiyet Allah'tandır. Fatih Medreseleri Yazı İşleri Kurulu.